Selamünaleyküm beyler. Şimdi bugün yaşadığımız bir olayı anlatıyoruz. Daha aslında bu olay daha önceden beri devam ediyordu ama biz yine ufaktan gitmeye başladık arıza tespiti için. Seat Toledo'nun altından yağ damlatmıştı durduğu yere. Aracın altının vurulmuş olabileceğinden çok şüphelenmedim. Aracı getirdim, işte baktırdık. Bakan arkadaş dedi ki kartel tapası gevşek, onu sıkalım keser dedi. Tapayı sıktık. Altında güzelce temizledik. Bir yarım saat falan bekledik. Çalışır vaziyette beklettik. Yağ akıtmadı. Herhangi bir sorun yoktu. Daha sonra aracı bir arkadaşıma kiraya verdim. İkinci gün beni aradı, dedi ki arabanın yağ lambası yandı. Dedim hemen, hemen dur. Durdu. Arabanın bir altına bak. Altından yağ akıtmıyor. Yağ çubuğunu çek. Yağ seviyesi de çok düşük. Tamam, arabanın altından yağ akıtmıyor. Yağ seviyesi çok düşükse bir dedim kartelin oraya dedim dikkatlice bakabilir misin? Baktı, bir iki damla vardı. Tamam dedim, oradan akıtıyor, bir şey olmaz. Sen dedim yavaş yavaş bir benzinliğe git. Yağın üzerini tamamla. Arkadaş yağı tamamladı. Bugün beni aradı. Dedi ki arabayı park ettiğim yerde yağ birikintisi gördüm. Tamam bekle, ben hemen geliyorum. Gittik, yağ seviyesini kontrol ettik. Herhangi bir problem yok. Aracı aldım. Yine Gençem Koto'ya geldim. Bu sefer araca Raşit bakıyordu. Geçen sefer kartel tapasından olduğunu şüphelendik ama tapayı sıktık. Yine de yağ akıtıyor dedik. Sonra da Raşit aracın altında yağ seviyesini müşürü diye bir şey var. Onun orasından dedi geliyor. Sonra detaylı bakınca o müşürün vidalarının olduğu yerin ezik olduğunu gördüm. Muhtemelen sonradan kafam bir şey şarj etti. Bu aracı kiraya verdiğimiz kullanan müşterimizin sitesinin girişinde çok düz gidip bir anda dik olan bir rampa vardı. Oraya ben arabayı almaya gittiğimde arabanın altını vurmuştum. Kendi arabamın altını vurmuştum. Ve bu şikayet bu aracı kiraya verdiğimiz müşterimizin evinin önünde olmaya başladı. Sonradan taşlar yerine oturdu. Tamam, anladım. Bu burada vurulmuş. Ya burada bundan dolayı geliyor. Tabii ki ben bunu söylesem kabul etmez de. Sonra biz kartelin fiyatını sorduk. Kartelin fiyatını 1500 lira dediler. Karteli bir şekilde düzeltip takabilirdik ama yağ seviye müşürünün olduğu yerde bir eğiklik var hafiften. Yani esas önemli olan yer orasıydı. Çünkü yağ oradan geliyor. Kartelin altındaki ezik çok önemli değil. Sonra şimdi Raşit dedi kartel bu fiyatsa müşür daha da pahalıdır. Müşürde de bir sorun yoktu zaten. Gittik conta kestirdik araca. Bu kestirdiğimiz contayla da tapayı güzelce sıktık. Müşürü güzelce sıktık.
Şu an tur atıyoruz. Herhangi bir problem yok. Aracı denemek için birkaç kilometre yol yapacağız. Ondan sonra aracı yeniden lifte kaldırıp bakacağız altında kaçak var mı yok mu? Durum karıştı. Bir tane müşterimiz kartelin altını vurmuş. Bunu vurduğu için daha yeni fark ettim. Şurada hafif bir kırık var. Buradan da yağ geliyor. Azar azar yağ geliyor. Yaklaşık böyle bir 15 günde bir falan yağ seviyesi eksik falan diye uyarı veriyor. Yağ lambası yakıyor. Biz geçen sefer ben bunu sıktırmıştım. Bundan sanıyorduk. Kartel tapasından sanıyorduk. Fakat kartelde hafif bir eğiklik var. Bunu da sorduk. Kartel 1500 lira diyorlar. Yağ müşürünü hiç sormadım bile. Şimdi alternatif çözümler üretmeye çalışacağız. Uygun maliyetli bunu ne yapabiliriz onu düşüneceğiz. Raşit'cim, şimdi malzemelerin gelirken yapacağımız işlemi kısaca bir anlatabilir miyiz?
Kartel vurulduğu için yağ seviye müşürün orası eğik. Biz bu karteli alırsak kartel çok pahalı. 1500 lira civarında olduğu için biz de bunu tamir yoluna 1500 dedi sonradan.
800 müydü 1500 müydü? 800 demedi mi? Ha.
Servisten gelecek.
Sıkıyor mu?
Sıkı.
Abi farklı bir yöntem deneyeceğiz.
Ben farklı bir yöntem uygulayacağım.
Oğlum dıştan sökülmüyor mu o?
Ne?
Dıştan söküyoruz zaten.
Yok abicim ya. Dıştan sökeceğiz işte, tamam, sadece koyacağım ya, ben ayarlayacağım, sen bırak boş ver.
Saç derken?
Sen ne yapacaksın? Ben yapacağım, sen merak etme.
Evet şimdi Raşit'cim bir devam edelim.
Ha, konumuza dönelim.
Konumuza dönelim.
Ahmet onu tek getir. Ne yapacağız? Bu sacı burayı söktükten sonra sacı düzelteceğiz. Sacı düzeltmezsek olmaz. Sacı düzelttikten sonra yağ seviye müşürünü ve farklı bir yöntemle altına saç koyup sacı kapatacağız. Yağ seviye müşürünü bu konuda da iptal edebiliriz. İptal etmeden yapabilirsek yapacağız. Yapamazsak o zaman mecburen saç koymamız gerekiyor. Çünkü buna 1500 lira vermeye değmez.
Tamam. Ama seviye müşürünü iptal ettiğimizde yukarıdan lamba yakmaz mı?
Yakmayacak şekilde ayarlayacağız. Soketini iptal etmeyeceğim.
İyi de soketi iptal etmedik. Okuyucu yağı okuyamazsa da lamba yanar.
Onu ben ayarlayacağım, yapacağım.
Bir bakalım. Raşit'cim.
Evet.
Şimdi yağ müşürünü iptal ettik. Lambayı da yakmadığını farz ediyorum. Bu arabanın yağ eksildiğinde uyarı vermeyecek. Bu kötü.
Yağ lambası yanar.
Yağ lambası yanmaz.
Yağ
Seviye müşürünü alırsan.
yanar. Yani eksiklik olduğu yanmaz. Ama yağ bittiğinde yağ basıncı düşünce ne olacak?
Ha?
Yanmayacak. Her arabada yağ seviye müşürü var mı?
İşte yanmayacak.
Her arabada yağ seviye müşürü var mı?
Ha bir dakika, bu ne işe yarıyor biliyor musun? Arabanın içinden ölçüm yapmaya yarıyor.
Evet.
Tamam, yağ ölçtürüyor.
Her arabada yağ seviye müşürü var mı?
Tamam bir şey söyleyeyim. Tamam o zaman biz yine de bunu aktif halde yapmaya çalışalım.
Aktif halde yapmaya çalışacağız.
Tamam.
Senin için elimden geleni yapıyorum biliyorum.
Teşekkür ediyorum.
İbo abim de gelmiş bu arada. Hoş geldin İbo abi. Ve çok şıksın.
Saatler olsun.
Teşekkür ederim.
Önce yağımızı boşaltıyoruz.
Yağımızı tapadan boşaltmayacağız. Daha önce tapada arıza aradığımız için tekrar bir tapada olma ihtimali yok diye tapayı açmıyorum bilerek.
Tapayı açalım, kolay olsun.
Tapayı açarsak geri sıktığımız hani yağ kaçırma ihtimali olacak mı olmayacak mı gibi soru işaretinde kalmayalım diye tapayı açmıyorum ben.
Yani oradan ben boşaltabilirim diyorsan eyvallah.
Ben buradan boşaltacağım bunu.
Arkada bir vida daha var sanki ya.
Biliyorum ama onu hepsi komple inmesin diye. Vidayı bilerek sökmedim. Yani normalde ustanın işine pek karışılmaz ama neyse.
Tamam, ustanın işiyle eniştenin işine karışılmaz. Doğru söylüyorsun ama oradan şimdi kanıttırıyoruz ya. Şeyi kıracağız, malı kıracağız.
Malı kırmayız, hiç merak etme sen.
Daha dün adam 100 liralık... Ya ben bunu kimin yaptığını da biliyorum da. Şimdi
Ona o zaman buradan selam gönderelim en iyisi.
ya selam da göndersek ne de göndersek bir şey değişmez. Ama haber verseydi daha iyi olurdu en azından.
Tabii.
Bir hastanede hoca.
Bizi izliyordur belki de.
Hayır, izlemez, sanmıyorum. Çünkü onun oturduğu evin girişinde çok böyle aşırı derecede keskin bir eğim var, tamam mı? Ben Fluence'la bu arabayı almaya gittiğimde Fluence'ın altını vurmuştum.
Ha.
O muhtemelen bunu her gün vurmuştur oraya.
Vura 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 vura.
Ha, az bir şey hızlı geçsem vurur altını.
Nasıl olsa bir de rentekar arabası diye hiç umursamıyorlar.
Tabii tabii. Tabii o yüzden bunların parası hep bize giriyor.
Sanki.
Yani bunu şöyle söyleyeyim. O zaman fark edip söylesem yağ kaçırdığını biliyordum. Ama buraya getirdim, Mahmut dedi ki tapadan. Sıktık götürdük.
Ama olmadı.
Mahmut deseydi, Mahmut o an deseydi ki altı vurulmuş bunu deseydi ben vurukların eski olduğunu tahmin ediyorum. Şimdi baktım vidanın kafasında vuruk var. İyice inceledim. Vidanın kafasında ezik vardı. Oradan fark ettim. Bir de şuralara bakınca iyice detaylı bakınca biraz yeni vuruklar var. Bu araba hiç kiraya gitmedi ondan sonra.
O zaman suçlu belli.
Suçlu belli. Şimdi hocadan bunu istesek laf eder. Şansımı deneyeyim mi?
Hoca değerli bir... Şimdi doktorlara fazla yüklenmeyelim bu dönemde.
Zaten yüklenmiyoruz abi. Biz hiçbir zaman yüklenmedik doktorlara. Biz kimseye yüklenmiyoruz Raşit'ciğim. Olan hep bize oluyor. Çünkü zaten bak, hatasını kabul edecek insan baştan diyor ki, arıyor. Ben arabanın altını vurdum birader diyor.
Evet.
Neyse.
Bakar oluyor değil mi? Aynen.
Ha, neyse cezamız
Öyle adamdan hiçbir şey yapmayacaksın. Tamam diyeceksin.
halledelim diyor. Neyse cezamız halledelim. Ama şimdi altını vurduğunu bilmiyor. Bu çünkü altını vurunca garç kurç ötüyor yani. Bunu bile bile Devam ediyorsan ve yağ kaçırdığını da görerek bunu söylemiyorsan altını vurdum diye, artık bu biraz vicdan meselesi.
Milli servet, yazık olur. Evet. Şu an seviye müşürümüzü çıkarttık. Gördüğümüz gibi burası eğik. Şimdi buradan bir aparat var. Şurayı aşağıya doğru indirmemiz lazım az bir şey. Basit bir işlem. Korkulacak şey
Raşit bu nasıl eğilmiş böyle, burada bir tuhaf bir eğiklik var ya. Ben sana diyorum ta buradan eğmişler.
burası. Tabii buradan vurmuş. Seviye müşürünün civatasına vurmuş tam.
Civataya vurmuş değil mi?
Evet. Civataya vurunca civata bükmüş şurayı. Biraz yağımızı eksik akarsın.
Zaten vidanın kafasında ezik vardı.
Evet. Biz de o süre zarfı içerisinde
Onda kırık var mı bir iyice bakalım.
seviye müşürümüzü inceleyelim. Spreyimizi de yıkayalım.
Tamam tamam, israf etmeyelim yeter.
Yok, önemli değil. Halledelim.
Tamam tamam, bir getir de bakalım yeter.
Bir dakika, bir dakika. Elimizi yıkayacağız bu süre zarfı.
Tamam tamam. Ama işte önce elini yıkasaydın.
Önemli değil. Gel. Haydi bakalım. Kemerimizi de alalım. Daha net görelim. Ahmet.
Göster.
Şimdi aracımızın bak buradan kırık. Şöyle vurunca.
Orada kırık yok ama oradan bir yara almış.
Evet. Şimdi şöyle dururken seviye müşürümüz
Dur bekle. Bak. Şurada hafif bir yara var.
önemli değil.
Benim gördüğüm kırık parça neredeydi?
Şurası eğik. Bak parçamızın burası eğik. Görüyor musun? Buralar böyle düz ama burası eğik. Gördün mü?
Çek bakayım onu aynen.
Bunu şu şekilde yapalım bence. Buna ek bir conta kestirelim. Şu seviyeyi biraz daha yükseltelim. Çünkü bak burası daha derinde kalıyor. Şurası içeride kalıyor.
Hı hı. Aynen aynen.
Şunun altına bir destek koyalım. Besleyelim altını o-ringlerle.
Hı hı.
Biraz daha şu contasını yükseltelim.
Tamam.
Ve sıvı conta yardımıyla parçayı yerine takalım.
Sıvı conta sürelim mi?
Sıvı conta sürmemiz gerekiyor. Çünkü sıvı conta sürmesek çok zor. Gördüğümüz gibi şurası eğik.
Tamam Raşit'ciğim. Çözüm üretelim evet.
Evet. Geliyorsunuz.
Parlak çocuk.
Bunu içeriden böyle buralarını kat kat çıkartıp çektirme yapacağız.
Çektirme yapıyoruz. Yalnız senden bir ricam olacak. Kaş yaparken göz çıkartmayalım yeter.
Evet. Teessüf ederim.
Peki.
Çok hafif zaten.
Ah kafayı vurdum tekere.
Şimdi
Şu anda çok güzel oldu şurası. Bak görüyor musun? Burası dümdüz.
tamam ama vida hala eğik. Vidanın bu tarafa gitmesi gerekiyor bak. Vida
Onu şu şekilde yapabiliriz.
sen hafiften tıklattır, ben bakayım. Yanlış tarafa doğru bu tarafa gidecek.
Tamam, farkındayım. Bir dakika. Civatayı da bozmak istemiyorum. Tabii yanına yağ geliyor sürekli.
Tabii yenge de kızacak.
İşimizi güçleştiriyor. Tabii. O Allah'ın emri zaten.
Dur bir kontrol edeyim.
Tamam, bir bakalım.
Şu an iyi.
Seviye müşürüyle de deneyelim mi?
Deneyelim.
Şu şekildeydi. Yok, biraz daha bu tarafa gelecek. Değil mi? Bak burası ikisi.
Biraz daha gelmesi gerekiyor mu? Tam oturmadı değil mi?
Evet. Tam şurası biraz daha çapraz gelecek belli.
Tamam. Şu an düz.
Tamam.
Ama biz biraz daha fazla bükmeye başladık.
Bana bir saniye müsaade eder misin lütfen?
Öyle yaptıkça da şu içerisi...
İçeri giriyor. Tamam, farkındayım.
Hah.
Onu da yapıyorsun. Yani beni zor duruma bakıyorsun.
Tamam kanka, şu biraz kasıntılı.
Tamam mı?
Onu da dışarı indirdiğimiz zaman o vida açacak hafiften kendini.
Muhtemelen.
Az bir şey indirsek yeterli.
Tamam. Tamamdır. Yeter.
Deneyelim mi bir?
Ya ister istemez sıfır hata olma ihtimali çok zor.
Yok yok, sıfır hata değil. Zaten conta kestireceğiz ya.
Hani conta geçirecek misin? Şimdi daha iyi.
Hah bak gördün mü? Daha güzel oldu.
Daha güzel. Tamam.
Tamam, teşekkür ediyorum. Beni dinlediğin için sağ olasın.
Rica ederim İsmail. Rica ederim.
Evet görüyorsunuz. Raşit iyice kibarlaştı. Fren havası alırken ki Raşit nerede? Şimdiki Raşit nerede?
Tamam.
Şimdi biz...
Derinlemesi olmaz, tamam.
Heh.
Olmaz, tamam.
Sen dediğimi anladın mı?
Anladım, tamam. Kalınlık söyledi mi?
Contanın bir milim falan dedi.
Tamam.
Şimdi bunu ama nereye göre keseceğiz?
Şimdi oldu, anladım, yok.
Şimdi bak şeye basan yer bura.
Komple keseriz, fark etmez. Komple basar, fark etmez ki.
Komple basacak da o zaman bu pek bir işlevi kalmayacak o zaman.
Niye?
Bu contanın altında kalmıyor mu? Keseceğimiz contanın.
Contanın altına alacak tabii, başka türlü olmaz ki zaten.
O zaman bir anlamı kalmıyor onun.
Yani o zaman contayı nasıl koyacaksın ki bunun üzerine basması olmaz ki öyle bir mantık.
Peki, contayı tam şuradan diyelim ki sıfır kestik koyduk. Bunu iyice sıktığımızda conta orayı iyi tutar mı?
Conta şeyin altında kalacak. Contanın altında kalacak oraya. Conta tutacak.
Conta tutacak. Tutar mı?
Tabii. Ya o zaman sıvı conta sürüp takınsana oraya.
Abi üstüne de sıvı conta sürelim diyoruz.
Yo, direkt sıvı conta sürün şeye koymadan.
Ya biz bir o şeyi bir keselim, biraz orijinal bir şey olsun.
O zaman şey yapacak bir şey yok. Ancak dediğim gibi kesip üzerine koyacaksınız contayı. Başka şansımız yok, anladın mı?
Tamam, bir öyle bir deneyelim.
Şey olarak yapacağımız işlemde.
Bir deneyelim işte, biraz kalın bir şey kesebilsek daha iyi olur.
Demek ki bayağı eğri herhalde oraya. Eğri olunca da tabii.
Ya altını vurmuşlar.
Hı hı. Olsun ya, olur bakalım. Yapacak bir şey yok.
Evet, contamız hazır oldu.
Ya Osman Bey yoksa
Abicim bu conta için ne kadar ödüyoruz?
7,5 lira versen yeter.
Kaç?
7,5 lira versen yeter.
7,5. Teşekkürler. Tekrar yayındayız. Buyur Raşit'ciğim.
Teşekkür ederim İsmail abi.
Fringilik contamızı kestirdik.
Fingirlik contasını yap.
Gerekli yorumları aldık adamdan.
Altına contasını da koyduk.
Koyduk.
Şimdi buranın yüzeyini temizleyip hemen sıvı conta sürüp koyacağız ama yağlı olmaması lazım. O yüzden
İyi de o yağ hep geliyor. İçine şöyle bez sıkayım mı? İçine bez koyayım, yağını emdireyim.
içini bir yağını indir, sonra da spreyle yıkayacağız.
Tamam Raşit'ciğim.
Sıvı contamızı sürüyoruz. İnce bir şekilde sürersek daha iyi olur çünkü yağın içine girecek. Hani yağla karışmasın. Sonuçta
İyi de o sıvı contayı şeyin üstüne de sürelim.
buraya da süreceğim.
Tamam.
Zaten ondan dolayı sacın temiz olmasına önem gösteriyorum.
Yok, gerek yok, tamam. Tamamdır, şimdi şöyle hafif inceden sürelim. Tamamdır. Ya biraz beklerken süreceğim şöyle.
Şimdi karşıya.
Şimdi içini ben temizledim.
Yağ gelmeden kapatmamız lazım. Karşılıklı sıkmamız lazım ki zarar gelmesin.
Evet.
Tamamdır.
Conta tam iyi bastı mı?
Evet. Zaten bak şuralardan da sıvı conta geldi ya. Görüyor musun? Fazla sıvı conta sürmedik. Fingik contamız da gayet güzel bir şekilde bastı.
Tamamdır. Şunu da şöyle takalım. Soketimiz kırık.
Biz bir saat bekleyelim değil mi?
Bence hiç gerek yok.
Abi yağ koyacağız.
Ama
Az bir şey kurusun.
yani çok az bir şey kendine çekse yeter. Çünkü zaten fazla bir sıvı conta sürmedik.
Beyler aracın yağını doldurduk. Şu an beklemedeyiz. Akıntı ya da sızıntı olacak mı? Onu kontrol ediyoruz. Bir yarım saat bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yarım saat bekledik. Herhangi bir sızdırma yok. Şimdi bir de tur atacağım. Bir dolaşıp geleceğim. Bir daha kontrol edeceğiz. Ondan sonra devam ediyoruz. Sızdırıyor olabilir mi?
Geliyorsun. Bir kuruş para ödemeden komple kartel takıyor.
Oğlum önemlisi olanı gidip gelmek zaten.
Tamam. Sızdırmıyor kesin. Garanti veriyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bana sormak istediğiniz sorular olursa yorumlara yazabilirsiniz. İyi günler.